Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Araplarda edebiyat zirvedeydi. Kur'an'ın şeyine sormuştunuz. Edebiyat yani şiir. Ben bunların hastayım şimdi. Bize tabii Arapçı derler, şu derler. Ya kardeş tamam da hakkını vereceksin. Şimdi bir aslanın 800 tane ismi varsa bir dilde, tamam, bir lisanda bir aslanın 800 tane ismi varsa kabul edeceksin bunu. Şimdi sen 3 sayfada anlatacağın şeyi iki kelimeyle yarım satırla, zaten niye Arapçası tercih edildi? Bütün diller Allah'ın. Hepsini Allah yarattı. Türkçeyi de Allah yarattı. Ama şimdi orada eğer başka dillerle şu manalar anlatılmaya kalksa 5-10 cilt, 20 cilt, 50 cilt, 100 cilte sığmıyor. Öyle bir cevamiül kelim diyoruz. Çok manayı toplayan az kelime. Kısa bir kelimede bir mana veriyor. Şimdi bazı kere bir kelimenin sayfalarca lügatlar böyle giriyor devreye, o giriyor, bu giriyor, ıstılahlar. Arap edebiyatı giriyor, hepsini çözüyorsun, ediyorsun, bakıyorsun. Bu bir kelimeden çıkıyor bu. Dolayısıyla Arapçayı da Mevla bunu seçti. Yoksa Allah Teala her dil Allah'ın. İbranice indirmiş Tevrat'ı, Aramice indirmiş İncil'i. Allah Teala sadece Arapça buyurmuyor ki vahiylerini. Hatta ama şimdi Arapçanın burada farkı çıkıyor. İşte bir lisan-ı Arabiyyin mübin, ona da temas ediyor. Arapça mübin diyor. Siz mübin ne deşiyorsunuz mübin lafzını. Açıklayıcı, açık, aşikar. Tefsire ne hacet var? Şimdi o mübin meselesi Arapçanın içinde geçiyor. Şimdi Kur'an'a mübin geçiyor ya, Arapçaya da mübin diyor. Çünkü Arapça diline mübin demesi de meramını çok kısa kelimeyle çok açık ifade eden demektir mübin. O yani o lisanın tercihindeki sebep. Şimdi muallakat-ı seb'alar var.
Özür dilerim, özür dilerim. Burada bir araya girip şunu söylemek istiyorum. Yani burada sizin söylediklerinizden ben şunu anlıyorum. Bu gece, Kadir Gecesi ilk suresinden itibaren, ilk ayetinden itibaren inmeye başladıktan sonra hem basitçe anlaşılabilecek hem de eğer burada bu yoldan yürümek isteyenler, derinleşmek isteyenler, daha çok düşünmek isteyenler için de daha derinliği olan
Her türlü malzeme var. Herkese malzeme var.
bir kitaptan söz ediyoruz. Fakat şunu
Şimdi işte vahiy Arapça gelince şimdi burada muallakat-ı seba, Arap şairleri, Kabe'nin üstüne yarışma yapılıyor, şiir yarışmaları yapılıyor. Hangisi şey olursa o asılıyor. Bir sene Kabe'de kalıyor, panayırlar kuruluyor. Öyle bir edebiyat var. Yani ben şimdi Arapçaya çocukluktan beri çok vakıf olduğum için o mütenebbiler, şunlar bunlar. Yani samimi söylüyorum, artık kendinizi yani şiir ve edebiyata hasta olan bir insan için onun zevkini alabilirse hiçbir şeyde o bulunmuyor.
Fakat
Yani bir mısra, bir cilt şerh ister. Bir mısra, bir cilt yazılıyor onun izahında.
evet.
Şimdi mesela bu kadar şiir var dünyada, dilde. Hangi bir şiir bir cilt, iki cilt şerh ister? İki mısra. Bu böyle bir lisan. Ama Kur'an gelip de şimdi bir ayetle beraber, şimdi Kur'an'ın işte diyor ki El Kari'atü mel Kari'a işte. Şimdi Kari'a suresi, şimdi buna Müseylemetül Kezzab bir sahte peygamber bir şey yapmaya kalktı. Tabii o zaman da denemeye kalktılar bunları. Hatta Arap şairlerine çok paralar, imkanlar sağladılar. Mekke'nin dağlarında inzivaya çekin çünkü neden? Şiir, edebiyat, sessizlik şey ister. Adam yaylada yazdığını aşağıda çözememiş. Kendi yazdığı şiir veyahut da kitabı. Demişler ki nerede yazdın hoca efendi? Git oraya demişler. Yani şimdi ortam meselesi. Onlara ortam sağlamışlar, maddi imkan sağlamışlar. Adamlar yazmışlar, etmişler, çıkartmışlar, getirmişler. En son muarazada, yani Mekke dönemi, Medine'den önceki dönemde en son muarazada artık bütün yani herkes bir hevesle nedir, ne değildir. Ya aylarca yedirdik, içirdik, her türlü imkanı temin ettik. Ne çıkarttınız? Adam şimdi el filu mel filu ve ma adrake mel filu lehu hurtumun tavilun ve zenebun kasirun diye bir şey çıkarttılar. Yani fil var ya, fil nedir biliyor musun? Sana filin ne olduğunu ne bildirdi. Hani Kur'an'a denkleşme yapıyor, mukabele yapıyor. İşte uzun hortumu var, işte kusa kuyruğu var diyor. Şimdi bu rezillik oldu. Çünkü neden? Ya şimdi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimelerinde el kâri'at mel kâri'a ve mâ edrake mel kâri'a diyor. Ama insanların bilmediği şeyleri söylüyor. Bir şey öğretiyor. Bir de sen şimdi filden bahsediyorsun. Hortumu uzun diyorsun, kuyruk uzun. Onu adam zaten ben görüyorum diyor. Veyahut da görmedimse de sen bana anlat. Tamam. Yaratan kim? Şimdi Kur'an'daki fark ne? Onu ben yarattım diyor. Deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yaratıldı diyor. Sen 2 saat deveyi anlatabilirsin ama kimin malını anlatıyorsun? Şimdi oradaki fark yaratıcı güç. Onu diyor şöyle yaptım, onu çöl iklimine göre yaptım, örgücün şusunu busunu, su ihtiyacını, işte ördeği ona göre yaptım, yüzecek, öbürünü ona göre yaptım, çölde susuz kalacak. Şimdi bunu, mucize burada. Bir mana mucize, iki lafız mucize. Fesahat, belagat, ilmi beyan, ilmi bedi diyoruz. Bu mucizeler birleştiği zaman münazara edilemiyor. Mukabele edilemiyor. Dediler rezil olduk arkadaşlar. Konuyu kapatalım. Film, meseleleri. Bu bize uymaz. Müseylemetül Kezzab yine yaptı. Yemame'de peygamberlik iddia etti. O zaten Muhammed efendim gökten gelen varsa karışıyor. Ben de bu yere karışıyorum. Mülkü bölüştük falan. O zaten kabullenerek yarı yarıya paylaşalım falan. Ya tamam da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mecbur Allah'tan gelen vahyi tebliğ etme. Kendine bir şey diyemiyor. Kendi adına bir şey konuşma hakkı yok. Onun için sana nasıl efendim anlaşacak seninle, paylaşacak sana? Şimdi bu vahiy gelince Hazreti Ömer bile Müslüman değilken, yani El-Hakka suresi yeni nazil olmuş. O tabii daha müşrikken Kabe'nin astarın içine gizlenmiş gece. O zaman ışık mışık yok. Şimdiki gibi Kabe'de gitsen ortada kalıyorsun, gecede gitsen herkes görüyor. Astarın içine girmiş. Peygamberimiz orada namaz kılıyor. Kendi başına okuyor gece namazı. Orada El-Hakka, El-Hakka işte kıyametin ayetler şunlar bunlar. Bir şey düşünüyor.
İçinden acaba diyor şiir olabilir mi diyor. Yani çok kafiye tuttu diyor. Hemen surenin devamı geliyor. Orada Efendimiz onu görmüyor. Ve mâ ve bi kavli şair. Şair sözü değil diyor. Tak o anda. Bu şok oluyor bilmem ne. Hemen diyor ya bu diyor kehanet ve kahinlik olabilir. Ve la bi kavli kahin diyor. Ayet devam ediyor. Kahin sözü de değil diyor. Ondan sonra yani ne düşünüyorsa cevabı o anda geliyor. Onu görmediği halde. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemiyor ki. O Allah Hazreti Ömer'in orada gizlendiğini biliyor. Orada vahyeden Allah. Şimdi bu farkı gözetmeden mucizeyi anlamak mümkün değil. Ve edebiyat değil bu yani. Sade bir edebiyat değil. Ama Hazreti Ömer Müslüman olmasının en büyük sebeplerinden biri bu Kur'an'ın mucize beyanı. Fesahat ve belagatta zirve noktaya gelmesi. Onun için Ebu Cehil düzeni, Mekke, müşrikler neyle çöktü? Kur'an'la çöktü. Hatta ne dediler? La tesmi'u lihazel Kur'an. Şu Kur'an'ı dinlemeyin. Şimdi dinletmeyin. Çünkü etkileniyor. Herkes inanıyor. Vel gavfi, gürültü yapın. Islık çalın. Alkış tutun. Bütün bunlar müşriklerin, yani hak bir söze karşı batılın mücadelesinde lagaluga yani böyle patırtı gürültü çıkart, bastır. Çünkü ilmi bir şeyin yoksa, delilin yoksa, hüccetin yoksa ne yapacaksın? Gürültüyle patırtıyla itibarsızlaştırma, kampanya, kumpanya. Ama hakkı örtemiyorsun. Onun için dediler dinlemeyin, dinletmeyin. Yani ıslık çalın. İşte bütün bunlar neden? Eğer ki bu beyanın üstünde kendi şairlerinin bir beyanı olabilseydi, zaten gürültüye lüzum yoktu. لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ diyor. Ola ki galip gelebilirsiniz. Yani galip gelmenin tek çaresi ulaştırmamak. Onun için siz şimdi diyorsunuz ki ulaştıralım ki millet hakkı batıldan ayırsan.
Evet. Evet. Aynen. Peki.